Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Abdulkadir Uraloğlu ile Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Işıkhan, temaslarda bulunmak üzere Mardin'deydi. Program kapsamında Midyat'a geçen bakanlar, Midyat Belediyesi'ni ziyaret etti. Ayrıntılar haberimizde.
Veysi Şahin Başkanımız tarafından hoş geldiniz. Midyat'a şeref verdiniz. Bakanlarımız hoş geldiniz. Tarihi Midyat'ımıza şeref verdiniz. Veysi Şahin Başkanımız tarafından hoş geldiniz. Midyat'a şeref verdiniz. Aşkın beni yakmasın sana.
Mardin'de bir dizi ziyaret gerçekleştiren Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Abdulkadir Uraloğlu ve Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Işıkhan, Midyat Belediyesi'nde coşkulu bir karşılama ile ağırlandı.
Midyat'a şeref verdiniz. Haydi geldi geldi gel koş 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 yanıma.
Belediye önünde Kaymakam Mehmet Kaya, Belediye Başkanı Veysi Şahin ve vatandaşların bulunduğu kalabalık, bakanları çiçeklerle karşıladı. Kemençe ve arbani eşliğinde yapılan karşılama renkli görüntülere sahne oldu.
Herkesi çekmek zorunda değilsiniz. Gelin böyle. Arkadaşlar. Arkadaşlar böyle geri gelin biraz açık.
Hayırlı günler arkadaşlar. İyi misiniz?
Midyat Belediyesi'nin başarılı tenis kulübü sporcuları ve Midyat Belediyespor futbol takımı da bakanları belediye girişinde karşıladı.
Maşallah. Merhaba. Hoş bulduk. Maşallah.
Merdiven var. Dikkat edin. Merdiven var. Çekiyoruz.
Bakanlar, Belediye Başkanı Veysi Şahin ile toplantı gerçekleştirdi. Ziyarette Mardin Valisi Tuncay Akkoyun, AK Parti Mardin milletvekilleri ve parti yöneticileri de hazır bulundu.
Evet. Sayın Bakanım.
Midyat'tan en doğru, en hızlı ve en güvenilir haberler için Midyat Gündem, haberin doğru adresi. Kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı ve paylaşmayı unutmayın.